Ben Serkan Karayılan. Bugün sizlere katlı saç kesimi nasıl yapılır bunu detaylı bir şekilde anlatacağım sevgili izleyicilerim. E, katlı saç kesimi yaparken e, müşterimizin, modelimizin e, iki kaşının ortasından bir düz profil ayrımı oluşturuyorum. Burada e, profil ayrımı e, saçın iki kaşın ortasından e, ense noktasına kadar e, düz bir hat boyunda ayırdığımız bölüme profil ayrımı diyoruz. Bu ayrımı oluşturduktan sonra e, tarağımızın başın tepe noktasına uç bölümünden dokundurarak tarağımızın e, sırtının değdiği noktadan e, ve e, buradan bir e, U ayrımı ya da Atnalı ayrımı dediğimiz bir ayrım oluşturuyoruz. Burada saçı iki ana bölüme ayırıyoruz. Alt kademe ve üst kademe olarak e, iki ana bölüme ayırıyorum. Burada alt kademeyi saçın boyunu, yani saçın temelini oluşturacağız. Burada o yüzden e, üst tepe noktasından ayrımımızı oluşturduktan sonra saç kesimi yaparken ayrım noktaları çok önemli. Bir sonraki saç kesiminizde de aynı saç kesimini yapmak istediğinizde e, doğru ayrımlar yaptığınız zaman, yani belirlemiş olduğunuz belli teknikteki ayrımları aynı şekilde uyguladığınız zaman e, saç kesiminizde hatasız bir şekilde e, yapabilirsiniz. Saçın ayrımları önemlidir. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Şimdi e, müşterimizi ayağa kaldırdım ve e, saçın ana bölümünü, yani saçın boyunu kesmek için, e, saçın temelini oluşturmak için e, müşterimizi ayakta keseceğim. Çünkü düz bir kesim yapacağım. Burada e, arka kısmını, burada yine saçın de, sırtın değdiği noktadan bir parça bölüm ayırıyorum. Burada orta kısmında e, saçın kılavuzunu belirlemek için orta bölümden başlayacağım. Yine sağ taraftan bir ayrım oluşturuyorum.
Bunu da pensliyorum. Saçın orta kısmından kesme baş, kesmeye başlayacağım. Bu bizim kılavuzumuz olacak. Bu kılavuz da e, diğer saç boylarına aynı şekilde aynı boyda kesmemize olanak sağlayacak. Yani bir bu, bu, bu burada bir boy belirleyeceğim. Saçın boyunu, saçın temelini belirleyeceğim ve aynı temelde e, kesmeye devam edeceğim. Sizler de saç kesim hizmeti almak isterseniz videomun açıklama kısmında e, sosyal medya adreslerim mevcut olacak. Buradan bana ulaşarak saç kesim hizmeti alabilirsiniz. Enseden düz bir e, ayrım oluşturuyorum. Bu ayrım bizim e, başlangıç noktamız olacak. Bu başlangıç noktasından, yani bu bizim kılavuzumuz olarak, olarak belirlediğimiz saç boyu olacak. Bu boyu takip ederek e, diğer boyu, saçın boylarını da belirlemiş olacağız. Burada tarak altı keskin hat kesim tekniği uyguluyorum. Burada sıfır derecelik bir açı uyguluyorum saça. Burada saçın boyunu müşterimizle belirliyoruz. Şu kadar kestiğimi ifade ettim. Ve gördüğünüz gibi o kesmiş olduğum bölümü müşterimizin başına çok az ön ayırdım. Kesmiş olduğum bölümde tekrardan ince bir parça ayırıyorum. İlk kestiğim bölümden bir sonrakinde yine aynı şekilde ayırıyorum. Ve alt kısımda kesmiş olduğum saç noktasını gördükten sonra bakın buradan kontrol ediyorum. Gördükten sonra bu kılavuzu gördükten sonra saç boyunu sıfır derecelik bir açıyla kesiyorum. Burada e, keskin hat kesim tekniği, yani tarak altı kesim yaptığımızda saça hiçbir şekilde açı vermiyoruz şu anda. sıfır derecelik bir açıyla net düz bir saç kesimi uygulamış oluyoruz. Bu ayırmış olduğum alt kademeyi saçın boyunu belirlemiş oluyoruz. Burada, burada yani bir ev düşünün. İlk önce saçın, evin temelini oluşturuyoruz ve ondan sonra katlara çıkmaya başlıyoruz. Bu da aynı şekilde saçın, yani bu bir evimiz olarak nitelendirdiğimizde saçın burada boylarının temelini oluşturuyoruz ve e, saça hareket kazandırdığımızda bu boydan itibaren saçlara kat işlemi uygulayacağız. Yani burada saçın boyunu belirledikten sonraki süreçte saçı hiçbir şekilde kısaltmadan saça katlandırma işlemi yapıyoruz. Şu, şu anda zaten saçın boyunu belirtip saçı katlandırıyorum. Ay şey, düz kesiyorum. Çok özür dilerim. Bu arada e, saç kesim makası olarak da yedi numara saç kesim makası kullanıyorum. Sizler de diğer videolarımı izlemek isterseniz Serkan Karayılan Kuaför YouTube kanalımın videolar bölümü var. Burada birçok kategoride video mevcut. Buradan da e, kanalımı ziyaret ederek videolar bölümünde birçok kategorideki saç tasarım videolarımı izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tarak altı saç kesim işlemi devam ediyorum. Burada saçın temelini oluşturdum. Orta kısmından başlayarak bir boy belirledik. Saçın boyunu bu boy e, hizasında kesimimizi yaptık. Evet. Ufak bir kontrol yaptıktan sonra müşterimizi oturtacağız. Çünkü saçın boyunu kestim. Boyunu kestikten sonra müşterimizi oturup oturtup e, sonraki süreçte saçın katlandırma işlemine geçeceğiz. Çünkü üst kısmı ayırmıştık. Bu ayırmış olduğum bölümde de saça katlandırma işlemini yapacağım. Burada gördüğünüz gibi e, katlandırma işlemini yaparken saçın e, bir önceki kesmiş olduğumuz noktadan bir kılavuz ayırıyorum kendime. Bu kılavuzu ayırıyorum. Bu kılavuza uygun bir şekilde kesim yapacağım. Kesmiş olduğum e, alt kısmı pensliyorum. Bu arada değişiklik yaptım. Tekrardan bir kılavuz belirliyorum. Daha düzgün bir ayrım yapmak için.
Hepsini birlikte tarıyorum. Kılavuzu ayırdım. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir önceki kesmiş olduğum noktadan ee, başlangıç noktasından bir kılavuz ayırdım kendime ve bu kılavuzu tepe noktasıyla e, aynı boyda bu kılavuzun boyunda keseceğim. Şimdi gördüğünüz gibi tepe noktasını saçın e, yukarı doğru doksan derecelik bir tarama açısı oluşturuyorum. Evet, yukarı doğru tarıyorum ve kılavuzu görüyorum. Gördükten sonra bu kılavuzun e, nokta kesim tekniği uygulayarak saçı, yani doksan derecelik bir yukarı doğru e, tarama açısı oluşturdum. Ve e, bir önceki kesmiş olduğum saç boyundaki kılavuzu kılavuz ayırdım. Bu kılavuzun boyunda ne gördükten sonra ve nokta kesim tekniği ile saça tümüyle bir doku kazandırdım. Şu anda katlandırma işlemi yaptım. Ee, şimdi saçın ön kısımlarına geçiyorum. Hangi yöne ayırdığımızı konuştum. Sağ tarafa ayırdığını ifade etti modelimiz. Şimdi kulak arkasından başlayarak bir e, ayrım oluşturacağım. Ön kısımlardaki katları kesmek için, yani ön saçın ön kısımlarına katlandırma işlemi yapacağım. Buradan kulak hizasından tarakla bir e, tepe noktasına bir ayrım noktası belirledim ve kulağın arkasına doğru bir ayrım oluşturdum. Burada diye, e, diagonal bir, yani çapraz bir ayrım oluşturdum ve diğer kalan arka kısımdaki saçı pensledim. Şimdi sağ tarafın ayrımını yapmıştım. Şimdi sol tarafın ayrımını uygulayacağım. Yine kulak arkasından taran tepe noktasından bir nokta belirledim ve yine çapraz bir ayrım uyguladım. Ve geriye kalan saç kısmında pensledim. Şimdi önlere kat atacağım. Burada e, kat atmak için, yani katlandırma işlemi yapmak için hangi yönü kesiyorsam müşterimizin, yani modelimizin zıt tarafından duracağım. Ben şimdi sağ tarafa geç, kesi, sağ tarafa katlandırma işlemi yapacağım. Ama müşterimizin ya da modelimizin sol tarafında e, duruyorum.
Burada açıları daha rahat belirlemek için gördüğünüz gibi alt kısımdaki saç boyunu yukarı doğru taradım ve uç kısımlardaki en uç noktasını gördükten sonra saçın ön kısımlarına gördüğünüz gibi hareketlendirme işlemi, yani katlandırma işlemini yaptım. Ve çene hizasından başlayarak burada saçın boyunu belirlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi en alt sağ taraftaki en alt boyunu zaten bir önceki kesimde, yani saçın temelini oluşturduğum için kesmiştim. Burada saçın yukarı doğru tarayıp e, saç uç noktasını, yani kılavuz noktasını gördükten sonra bir kesim uyguladım. Şimdi saçın ön kısımlarını keserken bir bölüm ayırdım ince ve çene hizasında böyle saçı e, sağ tarafa diagonal bir ayrım uyguladım. Çapraz bir, burada çapraz ayrımlar uygulayarak kesiyorum gördüğünüz gibi. Saçın çaprazında duruyoruz yani. E, diyelim sağ tarafı kesiyorum, sağ tarafın çaprazına tarıyorum. Yani sağ tarafın çapraz bölümüne uygun aşağı doğru kaydırma tekniğiyle en kısa noktasından saça doku kazandırarak ön kısımlarını katlandırıyorum arkadaşlar. Burada başlangıç noktasını görüyorum ve aşağı doğru kaydırarak kesiyorum. Kestikten sonra tekrardan net bir tarama uyguluyorum. Burada yine kaydırma tekniğiyle bir nokta kesim tekniği uygulayacağım. Evet, saçın uç kısımlarını gördüm. E, kılavuz noktasını gördüm ve bu kılavuz noktasından kısa nokta bölümünden kaydırma tekniği uygulayarak nokta kesim tekniğiyle de saçın ön kısımlarına doku kazandırıyorum. Gördüğünüz gibi müşterimizin zıt bölümüne çapraz bir tarama yönü uyguladım ve en uç noktasından kesim kestim. Yani nokta kesim tekniğiyle. Şimdi saçın e, uç kısımlarına piklaj tekniğiyle de yumuşatma işlemi uyguladım. Saçın uçlarındaki geçişlerin daha rahat olmasını, daha doğal bir geçiş sağlamak için piklaj tekniği uyguladım.
Şimdi e, sol tarafı geçiyor, keseceğim ve sol tarafı kestiğim zaman e, yani keseceğim için müşterimizin sağ tarafındaki e, sağ tarafındaki açıda duruyorum ve yine alt kısımdaki nok-, e, saç boyunu gördüm. Burada nokta kesim tekniğiyle saçın uç kısımlarındaki uzun bölümleri kısalttım. Ve şimdi parça parça alarak saçın evet, çene hizasında bir nokta belirliyorum ve buradan saça kat veriyorum. Bu noktayı kısa e, kılavuz olarak belirledikten sonra şimdi nokta kesim tekniği ile kaydırarak buradan bir açıyı bekliyorum. Gördüğünüz gibi kaydırarak diğer bölümleri de katlandırma işlemi yapıyorum. Önlere katlandırma işlemi uyguluyorum. Evet, saçın zıt noktasını taradım. Bu açıyı taradıktan sonra diğer noktayı da birbirine eşitliyorum. Böyle nok-, böyle bir tarama işlemi yaptığınız zaman en zıt noktasını tarayıp ve en uç noktadaki saç boyunu e, kılavuz alarak kestiğinizde saçın ön tarafları gördüğünüz gibi hareketli ve katlı bir görünüm kazanıyor. Burada piktaj tekniği uygulayarak da saçın uç kısımlarını yumuşatıyorum. Şimdi e, arkadaşlar ön kısımlarını bitirdim. Şimdi yıldız tekniği uygulayarak e, tepe noktasından e, ki saç boyunu belirledikten sonra e, portakal dilimi de yani dilim dilim ayırarak sol taraftan başlayarak sağ tarafa kadar bir e, katlandırma işlemi uygulayacağım. Burada ilk önce saçın tepe noktasındaki saç boyunu belirleyeceğiz. Yani saç kat, katlarının uzunluk boyunu belirleyip ön taraftaki e, kesmiş olduğumuz katlarla uyumlu olması için hem ön kısımlarındaki bölümlerden de saç aldım. Gördüğünüz gibi saçın tepe noktasındaki saç kısalığını görüp saçın çıkış yönüne doğru, çene hizasına doğru gördüğünüz gibi bu boydan direkt keskin hat kesim tekniğiyle kesimimizi yapıyoruz.
Evet. O noktayı kestikten sonra tepe noktasından doksan derecelik bir açıyla nokta kesim tekniği uyguluyorum. Nokta kesim tekniği saçın e, düz bir kesim yaptığımızda bıraktığımızda sert bir e, geçiş oluyor. Bu nokta kesim tekniği ile de saçın uçlarında daha rahat, e, katlarında daha geçişli bir e, yumuşak dokunuşlar olmasını sağlıyor. Yani saçın katlarında daha homojen bir geçiş olmasını sağlıyor. Yani doğal bir görünüm olmasını sağlıyor nokta kesim tekniğiyle kesilen saçlarda. Gördüğünüz gibi e, sol taraftaki e, bir bölüm ayırdım. Tepe noktasındaki saçı tepe noktasından saçın çıkışını doksan derecelik bir açı uyguluyorum. En uç noktadaki kılavuzu gördükten sonra saçın uç kısımlarını nokta kesim tekniğiyle birbirine eşitliyorum. Sol taraftan başlayarak sağ tarafa kadar bu işlemi devam ediyorum. İlk önce nokta kesim tekniği uyguluyorum. Sonra saçın uç kısımlarına piknaj tekniğiyle de yumuşatma işlemi uyguluyorum. Burada saçın uçlarını yumuşatıyoruz ve katlarındaki geçişlerin daha yumuşak olmasını sağlıyorum. Şimdi saçın sağ tarafına geçtim. Yine kulak hizasındaki bölümü ayırdım. Çünkü ön taraflara kat kesimi yapmıştık. Buradaki saçın tepe noktasındaki kılavuzu alıyorum. Bu bizim saçın tepe noktasındaki saç boyu oluyor. Saçı yukarı doğru tarıyorum. Yani doksan derecelik bir tarama açısı, açısı uygulayarak burada taradım. Saçın tepe noktasındaki e, noktayı belirleyip, yani kılavuzumuzu belirleyip belirledikten sonra nokta kesim tekniğiyle eşitliyorum. Eşitledikten sonra saçın uç kısımlarına yine evet belirliyorum. Şimdi tarayıp uçlara piktaj tekniğiyle yumuşatıyorum. Gördüğünüz gibi dilim dilim ayırıyorum saçı.
Tepe noktasındaki kılavuzumuzu gördükten sonra diğer bölümleri de eşitliyorum. Gördüğünüz gibi tepe noktasındaki kılavuzu gördüm. Saç boyunu gördükten sonra o tepe noktasındaki saç boyuyla eşitliyorum. Saçı yukarı doğru tarıyorum. Gördüğünüz gibi yukarı doğru taradım. Kalan uç kısımlardaki alt kısımdaki saç noktasıyla üst kısımdaki saç noktasını birbirine eşitliyorum. Burada düz bir kesim yapmıyorum. Nokta kesim tekniği uyguluyorum. Ve e, saçı kestikten sonra komple e, denge kontrolü yapmak amacıyla saçın tepe noktasına kadar bütün saçı tarıyorum. Burada saçı kontrol etmek amaçlı katlarının uyumlu olup olmadığını kontrol edeceğim. Eğer bir şey varsa buradan yine nokta kesim tekniğiyle evet, saçı yukarı doğru doksan derecelik bir açı uyguladım. Evet, en tepe noktasındaki saç kılavuzunu görüyorum. Burada uçta biraz e, uç saç eşitlenmesi gerekiyor. Eşitlenmesi gerektiği için de nokta kesim tekniğiyle kestim. Evet. Hareketli, katlı bir saç kesimi ortaya çıkarmış olduk sevgili izleyicilerim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler de saç kesimi yaptırmak isterseniz videomun açıklama kısmında sosyal medya adreslerim mevcut olacak. Burada Instagram adresimden bana ulaşarak saç kesim hizmeti alabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi omuzlarda katlı bir saç kesimi, günlük hayatta da rahat kullanabileceğiniz, burada nasıl kullanacağını müşterimize anlatıyorum. Ee, köpükle ya da şekillendiriciyle öne doğru atıp avucunun içerisine sıkarak kullanıyor. Dalga, saçın dalgasını belirginleştirebilir. Gördüğünüz gibi e, hareketli bir, dalgalı bir fön çektik. Saçın katları ortada. Yani, yani güzel bir katlı bir saç kesimi olduğunu sizlere ifade etmek istiyorum. Günlük hayatta çok rahat kullanabileceği, e, ne çok uzun ne çok kısa saçın katlı güzel bir saç kesimi. Sizler de saç kesimi hizmeti almak isterseniz videomun açıklama kısmında sosyal medya adreslerim mevcut. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi